Gel. Gel kızım. Gel kızım gel. Hadi bakalım. Gıcır gıcır yesinler. Gıcır gıcır. Gel kızım. Gel. Hadi bakalım. Gıcır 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 yesinler. Bebekler gelsin. Bebekler gelsin bebekler. Bebekler gelsin. Bebekler gelsin. Hadi bakalım. Gıcır gıcır yesinler. Gıcır gıcır yesinler. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Gel oğlum buraya gel, buraya gel. Heh, ay kara kızım. Tamam al. Gel, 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 gel. Gel, gel. Gel kızım. Heh, bekle, bekle, bekle. Kavga yok, kavga yok, kavga yok. Bekle. Herkese abla verecek mamasını. Herkes yiyecek. Oy küçücüğüm de yesin. Hadi gelin bakalım. Gelsin bebekler, gelsin bebekler. Tamam. Gel, gel, gel. Tamam, tamam. Sen de burada. Tamam. Tamam. Sen burada. Gel bebeğim. Gel. Gel kızım. Gel tamam. Tamam. Hah. Hadi bakalım. Gıcır gıcır yesinler. Gıcır gıcır yesinler. Gıcır gıcır yesinler. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ha. Gıcır gıcır. Gıcır gıcır yesinler.